Cevdet Akçay'ı Merkez Bankası'nın başkan yardımcısı olarak kardeşim gereğini yap, konuşma. Ama o tespiti yapmak için de tebrik ediyorum. Cesurca bir hususu ortaya koydu. O da dedi ki kardeşim dedi ekonomi kötü yönetilmiş. İç mihrak, dış mihrak, bu, bu ne yaptıysak biz yaptık. Nas var dedik, faizi savunma. Yani şimdi faizi savunmak sana mı bana mı düşer dedik. Faizi, politika faizini yüzde kırk beşe getirdik. Faiz diyoruz. Biraz önce söyledim size. Dedim ki ya geçen sene Ocak iki bin yirmi üçte yirmi bir virgül dört milyar Türk lirası olan bütçedeki faiz harcamaları Ocak iki bin yirmi dörtte yüz yirmi bir virgül bir milyar Türk lirasına çıkmış ya. Tüm zamanların rekoru. Hani faizden biz kaçacaktık? Hani faiz haramdı? Hani, hani bu, bu, o faiz ödediğin zaman kimin parasını veriyorsun? Çocuğunun veriyorsun, sütün veriyorsun, etin veriyorsun, yumurtanın veriyorsun, eğitimin öğrenimin veriyorsun. Eğitim öğrenimde kana alıyoruz diyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı sürekli davet ediyoruz. Oraya harcayacağın paraları yurt dışında birilerinin cebine koyuyorsun para bulabilmek için. Biz ayağımızı yorganımıza göre uzatsaydık gerçekten emeklimizle biz bugün Sayın Belediye Başkan adayıyla bu diyaloğun içine sokmazdık. Şimdi biz şunu belirlemişiz. Ona provokatör, buna şucu, buna bucu. Ya çok kolay. E, böyle mazeretler üretip ya bu kötü niyetli. Biraz önce ben size e, Türkiye Cumhuriyeti'nin yüz kırk iki ülkede hukuk standartında e, giderek artan bir şekilde düşüş olduğunu söyledim. Şimdi bunu e, iktidardan birisine söyleseniz kardeşim bu kesin FETÖ'cü. Bunu düzenleyenler şucular bucular.
Doğru.
Kardeşim onlara karşıyız ama e, dünyada yapılan bu değerlendirmelere de hazırlanan istatistiklere de biraz, biraz kulak asın ya. Beğenmiyorsun, dış mihrak olarak suçluyorsun. Yarın para aramaya gittiğinde Londra'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Dolayısıyla e, benim gördüğüm şanssız, talihsiz bir açıklama. Çünkü e, Ankara'da Sayın Mansur Yavaş sosyal belediyecilik açısından hakikaten bir çığır açtı ve o yola devam ediyor. Ankara'da bir sıkıntı yok. Belki birkaç yerde olmayabilir ama onun dışında e, hakikaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin işinin e, zor olduğunu da görmek mümkün ama e, dediğim gibi e, niyet okuyuculuğu yapamayız.
Evet.
İyi olan kazansın denir ama ben iyi olan kazansından ziyade bazı yerlerin kaleler gibi görülerek ya buralar asla değişmez e, tavırlarıyla e, tepeden inme, parmak sallayanlardan değilim. Halk bu anlamda ister iktidardan gelsin ister muhalefetten gelsin sırf buralar e, terk edilemez veya verilemez kaleler gibi görülerek kutuplaşma üzerine, yaşam tarzları üzerinden ayrışma yerine görülüp de buralar bizim e, kaybedilmez yerlerimiz diye kime aday koyarsak koyalım tepeden inme getiririz ve seçtiririz diyenlere halkın çok iyi bir ders vermesi gerektiği, bunun vakti zamanının geldiğini düşünüyorum.
Peki. İsmail, son birkaç dakikamız var.
Bir ufak ekleme. Tabii. Şimdi hatırlıyorsunuz geçen gün e, C H P'nin RTÜK üyesi İlhan Taşçı bir veri açıklamıştı. İki üyesi var. Çok özür dilerim. RTÜK, diğer RTÜK üyesinin adını şu an hatırlamadığım için bağışlasın beni. İlhan abi eski tanıdığım için onu zaten ezberimde tutuyorum. E, alt bir veri yayınlamıştı geçen günlerde. E, bir Ocak'tan on Şubat'a kadar ki e, kamu yayın, kamu televizyonlarında e, televizyonlarda AK Parti'ye, M H P'ye, C H P'ye ve İYİ Parti'den ayrılan süreyi ölçmüşlerdi.
Süre.
Ve Serap, bir Ocak'tan on Şubat'a kadar Erdoğan ve AK Parti'ye bin dokuz yüz kırk beş dakika ayrılmış. Özgür Özel'e ve C H P ise aynı süre diliminde yirmi beş dakika ayrılmış.
kırk günde ayrılan.
AK Parti, Erdoğan ve AK Parti'ye bin dokuz yüz kırk beş dakika, Özgür Özel ve C H P ise yirmi beş dakika süre ayrılmış. Sadece altı Şubat tarihli yayında, yirmi dört saatlik yayın içerisinde Erdoğan ve AK Parti'ye altı saat kırk iki dakika ayrılmış. Bahçeli ve M H P'ye otuz sekiz dakika ayrılmış. Akşener ve İYİ Parti'ye bir dakika elli üç saniye ayrılmış. Özgür Özel ve C H P'ye sıfır.